Şikayetiniz ne size göre?
Nefes almakta zorlanıyorum. Konuşurken biraz fazla konuşunca sesim kısılıyor. Artı sesim çok kalın çıkıyor.
6 months later.
Ameliyattan sonra 5 ay geçmiş. Reinkeödemi cerrahisi yapmışız.
Evet hocam.
Acıcık duygu paylaşır mıyız?
Hocam sesim çok güzel oldu. Yani erkek gibiydim. Telefonda herkes beyefendi diye hitap ediyordu. Şu an hanımefendiyim. <laughs> Teşekkür ederim hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Later.
Esma Hanımcığım merhabalar.
Merhaba.
Ocak ayında reinkeödemi nedeniyle ses teli ameliyatı yaptık. Dün de burnumuzdaki eğrilik için ameliyat ettik. Duygularımızı alabilir miyiz?
Evet hocam, İstanbul'dan geliyorum. Sizi çok araştırdım ve en iyi doktorun siz olduğuna emin oldum. Oradan buraya sizin için geldim. İyi ki de diyorum, iyi ki de hocam da hocam. Çok teşekkür ederim. Sesim çok güzel. Herkes çok fark ediyor. Çok kalındı, erkeksi bir sesim vardı. Telefonlarda belli olmuyordu. Şu an gayet bir hanımefendi gibi sesim. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. İyi ki varsınız hocam.
Ben de teşekkür ediyorum Esma Hanımcığım. Şu an burnumuzda silikonlar var. Onları da birkaç gün sonra alacağız.
Evet hocam. Evet hocam.
Burnumuzda, sesimizde, nefesimizde mis olacak.
Çok teşekkür ederim hocam. Hocam da hocam. <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkürler.